Arkadaşlar merhabalar. Genel dörtgenler konu anlatımından sonra şimdi de mini bir testinizle karşınızdayım. Umarım arkadaşlar konu anlatım videolarını dinlemiş ve konuyu güzelce anlamışsınızdır. Şimdi bu testi çözerek konuyu pekiştirmiş olalım ve dilerseniz hemen testimize başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz bir açı sorusu. Şekilde verilenlere göre x kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ardışık iki köşeden açıortaylar çizilmiş ise biz şu açıortayların oluşturduğu açıyı bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? D artı C bölü iki diye bir formül kullanıyorduk. Burada bakın alfa dediğimiz yer yüz on derece. yüz yirmi artı x bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Burada ikiyi şu karşıya çarpım olarak atarsak bakın iki yüz yirmi eşittir yüz yirmi artı x olur. yüz yirmiyi de bu tarafa eksi olarak atarsak yüz eşittir x bulunmuş olur. Cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. Şimdi ikinci sorumuza doğru kaydığımız zaman arkadaşlar bakın ikinci sorumuzda yine bir açı sorusu ama birinci sorudan farkı nedir arkadaşlar? Burada açıortaylar bakın karşılıklı köşelerden çizilmiş. Karşılıklı köşelerden çiziliyorsa biz bu aradaki dar açıyı arkadaşlar nasıl buluyorduk? Diğer iki açının farkı bölü iki şeklinde buluyorduk. O zaman x açımız arkadaşlar yüz eksi yetmiş bölü iki ile bulunur. Buradan x açımız otuz bölü iki olur. Yani on beş derece bulunmuş olur. Cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Evet, geliyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuza. Üçüncü sorumuz dörtgenlerde arkadaşlar bir uzunluk sorusu. A C köşegeni B D köşegenine dik olduğuna göre x kaç birimdir demiş. Arkadaşlar dörtgenlerde eğer köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit oluyordu. Dolayısıyla bakın beşin karesi artı on ikinin karesini alacağız, eşittir diyeceğiz. Karşılıklı olarak x'in karesi artı dört kök üçün karesi diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yapacak olsak bakın beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir dedik arkadaşlar. X kare artı dört kök üçün karesi on altı çarpı üçten kırk sekiz gelir. Bakın şurası arkadaşlar yüz altmış dokuz yapıyor. kırk sekizi de buraya atarsak eksi kırk sekiz eşittir x kare olmuş olur. Buradan yüz altmış dokuzdan kırk sekizi çıkardığımız zaman arkadaşlar yüz yirmi bir bulmuş oluruz x kareyi. Buradan da x'imiz on bir gelmiş olur. Cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. Evet, geliyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuza, yani dördüncü sorumuza. Aslında bakın dördüncü sorumuzda üçüncü sorumuzun aynısı fakat bunun yeni nesil versiyonu diyelim biz buna. Şimdi bu soruda Vedat elindeki on santimlik cetvelleri kullanarak A B C D dörtgeninin iki kenarını ölçmüştür diyor. Öğretmeni Vedat'a diğer iki kenarın tam sayı olmadığını ve cetvelle ölçmek yerine x kare eksi y kare eşittir dört bağıntısını vererek x'i bulmasını istemiştir. Buna göre x kaçtır diye sormuş. Evet, şimdi arkadaşlar Vedat dörtgenin kenarlarını ölçerken bakın A noktası cetvelin sıfır noktasında, B noktası cetvelin altı noktasında. Dolayısıyla A B kenarını kaç ölçmüştür arkadaşlar? altı birim ölçmüştür. D köşesi cetvelin dört noktasında, C köşesi arkadaşlar sekiz noktasında. O zaman şu D C kenarını da arkadaşlar dört santim ölçmüştür. Diğer kenarlar tam sayı olmadığına göre demiş arkadaşlar. E bu durumda zaten cetvelle ölçme şansı çok da yok. Dolayısıyla diğer kenarları bulmak için de öğretmeni ona ne yapmış? Bakın şuradaki bir denklemi vermiş. Şimdi biz yine dörtgenin bakın köşegenleri dik kesiştiği için karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşittir özelliğini kullanalım. Bu durumda arkadaşlar x'in karesi artı y'nin karesi eşit olmalı dördün karesi artı altının karesine. Yani x kare artı y karemiz arkadaşlar on altı artı otuz altıdan elli iki eşit olur. Diğer denklemi de bunun altına yazacak olursak bakın x kare eksi y kare eşittir dört dediğimizde bu iki denklemi taraf tarafa toplayalım. Bu durumda y kareler zaten birbirini götürecek. Onu da bakın şu yan tarafa yazalım. iki x kare eşittir elli altı olacak. ikiye böldüğüm zaman x kare yirmi sekiz olacak. Buradan da arkadaşlar x'imiz ne bulunacak? iki kök yedi bulunmuş olacak. Yani cevabımız C şıkkıdır diyeceğiz. Evet, geliyoruz arkadaşlar beşinci sorumuza. beşinci sorumuz bir alan sorusu arkadaşlar. Şimdi Mustafa Bey almak istediği tarlayı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü parsel sorgulama sayfasından açarak bakıyor. Ve kadastro yoluna sıfır olan tarlasının karşılıklı köşeleri arasındaki uzaklığı bakın altmış metre ve seksen metre olarak görüyor ve ölçüyor. Buna göre Mustafa Bey'in almak istediği tarlanın alanı nedir demiş. Arkadaşlar bir dörtgende biz alan bulurken köşegenleri kullanıyorduk ve formülümüz bakın şuydu. Yukarıya doğru yazalım arkadaşlar. Alanımız A C köşegeni çarpı B D köşegeni çarpı aradaki açının sinüsü bölü iki idi. Tabi burada köşegenler dik kesiştiği için sinüs doksan da bir olduğu için buradaki sinüsü almaya gerek yok arkadaşlar. O zaman biz köşegenleri yazacak olsak bir tanesi altmış, diğeri seksen bölü iki diyebiliriz direkt. Buradan iki ile sekseni sadeleştirelim kırk. altmış ile kırkı çarptığımda bakın altı kere dört yirmi dört yapıyor zaten. iki de sıfır eklediğim zaman iki bin dört yüz bulmuş olurum. Yani cevabım B şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, gelelim biz altıncı sorumuza. Evet, altıncı sorumuzda şekilde verilen sayılar bulundukları üçgenlerin alanları olduğuna göre alan D E C kaç birim karedir demiş. Arkadaşlar hatırlarsak dörtgenlerde köşegenler çizildiğinde karşılıklı üçgenlerin alanları çarpım birbirine eşit oluyordu. Yani arkadaşlar ben buna S bir, buna S iki, buna S üç, buna S dört dediğimde S bir çarpı S üç eşittir S iki çarpı S dört diye bir özelliğimiz vardı. Dolayısıyla bakın ben şu istenen alana x dersem o zaman karşılıklı olarak çarptığımda altı çarpı x eşittir sekiz çarpı dokuz diyeceğiz arkadaşlar. Buradan altı x yetmiş iki, x de ne gelecek arkadaşlar? on iki gelmiş olacak.
Evet, geliyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuza, yedinci sorumuza. E, F, K bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre alan A B C'de nedir diye sormuş. Arkadaşlar E noktası orta noktaysa bakın şunlar birbirine eşit. K noktası orta nokta şurası eşit. F noktası da orta nokta olduğu için buralar eşit. Şimdi burada da hatırlarsak arkadaşlar kenar orta noktalarının diğerlerini de birleştirdiğim zaman bakın şu ortada oluşan dörtgenin alanı arkadaşlar büyük dörtgenin alanının yarısı oluyordu. Peki bu ortada oluşan dörtgen nedir arkadaşlar? Bakın bir köşesi doksan sa paralelliklerden dolayı diğer köşeler de doksandır. Dolayısıyla aslında bu şekil bir dikdörtgendir. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı olduğu için altı çarpı ondan arkadaşlar biz burayı altmış buluruz. E ortadaki dörtgen altmış ise büyük dörtgen bunun iki katı olacağı için direkt yüz yirmidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geliyoruz sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz da yine yedinci sorumuzdaki özellikle aynı tarzda bir özellik arkadaşlar. Burada bakın iç içe çizilmiş dörtgenler kenar orta noktaların birleştirilmesiyle oluşturulmuştur diyor. En içteki dörtgenin alanı yedi olduğuna göre en dıştakinin alanı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ortadaki dörtgenimizin alanı bakın yedi ise şurada kırmızıyla göstermiş olduğum dörtgenin alanı bunun iki katıdır. Yani on dörttür arkadaşlar. Tamam mıyız? E bu dörtgenin alanı arkadaşlar on dört ise bizim şu büyük dörtgenimiz de bunun iki katı olacağı için direkt ne diyeceğiz arkadaşlar? Komple alanımıza yirmi sekiz diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Evet, geliyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuza, dokuzuncu sorumuza. Evet, şekilde dörtgen kenar orta noktalarından kesilerek boyalı üçgenler aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Başlangıçta verilen dörtgenin alanı otuz iki santimetre kare olduğuna göre elde edilen küçük dörtgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada biz yine ne yapalım? Diğer orta noktaları birleştirelim. Bakın ortada bir dörtgen yapalım şöyle. Hatta şunları da biraz belirleyelim şu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar özelliğimiz şurası S bir, şurası S iki, şurası S üç, şurası S dört olduğunda ilk özelliğimiz neydi? S bir artı S üç eşittir S iki artı S dörttü arkadaşlar. Karşılıklı üçgenlerin alanları toplamı eşitti. Diğer bir özelliğimiz de neydi? Ortadaki dörtgenin alanı bu köşelerdeki dört tane üçgenin alanına eşitti. Yani burası arkadaşlar S bir artı S iki artı S üç artı S dörttür. Oldu mu canlar? Şimdi özelliklerimiz bunlardı. Şimdi bize başlangıçtaki dörtgenin alanını otuz iki vermiş. Bu durumda arkadaşlar başlangıçtaki dörtgen bakın topladığım zaman S bir, S iki, S üç, S dörtten ikişer tane var. Dolayısıyla iki parantezinde S bir artı S iki artı S üç artı S dört diyebiliriz biz buna. otuz ikiye eşitledik. Buradan iki ile sadeleştirdiğim zaman S bir artı S iki artı S üç artı S dördümüz on altı gelmiş olur. E şimdi şu yukarıda verdiğim özelliğe göre arkadaşlar S iki ile S dördün toplamı S bir artı S üçe eşitti zaten. E bir S bir S üç de kendiliğinden var. O zaman arkadaşlar iki parantezinde S bir artı S üç eşittir on altı diyebiliriz. iki ile sadeleştirdiğimiz zaman S bir artı S üç sekiz olur. Zaten bakın yeşil bölgeler aşağıda birleştirilmiş. Yani şurası S bir, şurası S üç zaten. Dolayısıyla bizden S bir artı S üçün toplamını istiyor aslında. Dolayısıyla cevabımız direkt sekiz olmuş oluyor. Evet, geliyoruz arkadaşlar testimizin artık son sorusuna. Son sorumuzda bir balon tırı için arkadaşlar kullanılan sepetli bir balon yerden yükselmesi ve hareketi aşağıda gösterilmiştir diyor. Bakın balonumuz ilk etapta yer ile kırk beş derecelik açı yapacak şekilde yükselmeye başlıyor. yirmi kök iki metre ilerliyor. Daha sonra bakın yer düzlemiyle otuz derecelik açı yapacak şekilde on sekiz metre daha ilerliyor. Son durumda balonun yerden yüksekliği nedir diye soruyor. Şimdi biz de arkadaşlar ilk kısım ve ikinci kısım olarak ayrı ayrı düşünelim. Şimdi ilk kısımda bakın kırk beş derecelik açıyla yükseldiğinde şuradan ben bir dikme çizdiğimde bu yerden ne kadar yükseldiğini bulabilirim. kırk beş doksan kırk beş üçgeni oluşuyor bakın. Bu durumda doksanın gördüğü yirmi kök iki ise kırk beşin gördüğü kenarlar yirmi yirmidir. Bakın birinci etapta yerden yüksekliği yirmiymiş. Şimdi gelelim biz ikinci kısma. Burada bakın yine otuz dereceden şöyle bir dikme çizmiş olalım arkadaşlar. otuz altmış doksan üçgeni oluşsun. doksanın karşısı on sekiz ise otuzun karşısı nedir? dokuzdur. E şurada bulduğumuz yirmiyi de bakın şuraya taşıdığımız zaman son durumda yerden yüksekliğimiz bakın ne olmuş oldu? yirmi dokuz olmuş oldu. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar testimizi burada sonlandırmış oluyoruz. Son sorumuzu çözerek. Umarım faydalı olmuştur. Umarım konuyu öğrenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar, faydalı olduğunu düşündüyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ve daha da önemlisi kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bize destek olmayı ihmal etmeyin diyelim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.